Şöyle iç dokusunu da göstereyim size. Merhaba, bugün Diyarbakır'ın meşhur e, burma kadayıfı lezzetinde e, şekerpare tarzında bir tatlı yapacağız. Bunun için e, tereyağımızı kabımıza koyuyoruz. Ölçülerini aşağıda belirteceğim size. Üzerine bir yumurta. Kaymaklı yoğurdum vardı. Normal yoğurt da olur. İrmik, pudra şekeri ekleyip karıştırıyoruz. Öncesinde şerbetimi hazırlamıştım. Şerbetin soğuk, tatlının sıcak olması gerekiyor. Şu an fırınımı da açtım ısınması için. Bu şekilde karıştırdıktan sonra üzerine unumuzu ekliyoruz. Şu an iki buçuk su bardağına yakın un ekledim. Üzerine kabartma tozumuzu ekliyoruz. Hamurun kıvamı bu. Şimdi üzerine kadayıfımızı ekleyelim. Ben bir buçuk su bardağı ekledim ama siz bunu bir su bardağı da ekleyebilirsiniz. Bol kadayıfla daha lezzetli oluyor. Üzerine de e, dövülmüş fındık, ceviz veya badem. Ben badem ekledim. Yoğuruyoruz. Hafif ele yapışan bir hamur olmalı ki diğer malzemeleri eklediğimizde bunlarla birlikte hamurumuz toparlanabilsin. Şu an hamurumuz hazır. Şu şekilde. Şimdi şekil vereceğiz. Bir kısmını alıyorum tezgaha.
Tabii siz dilediğiniz şekli verebilirsiniz ama yani bence en iyisi bu diye düşünüyorum. Şimdi şöyle kesiyoruz. Kestiğimiz parçaları şu şekilde hafif elimizle düzeltip yine kadayıfa buluyoruz. Şu şekilde. Bulamayabilirsiniz de, tamamen size kalmış. Şimdi tamamen bitirdik. Ee, şöyle bir şey söyleyeceğim size. Kadayıfların daha sonra şerbetle döktüğümüzde e, üzerinde tam olarak durabilmesi için şöyle elinizle hafif e, kadayıfların üzerine bastırın. Hafif bir şekilde. Yani tamamen dökülmesin. Ben hepsine bastırdım. Şimdi e, önceden ısıtmış olduğum fırına gönderiyorum. E, fırında bu arada yüz yetmiş derece e, fansız ayarda olacak. Kızardığında e, fırından alacağız. Evet, tatlımız fırından çıktı. Yaklaşık e, yarım saat kadar sürdü. Yani bu fırından fırına değişir. yirmi beş dakika gibi bir süre olarak düşünebilirsiniz. Soğuk şerbetimizi sıcak tatlımızın üzerine döküyoruz. Şöyle yakından da göstereyim size. Şimdi böyle yaklaşık bir saat kadar bekleyecek. Şerbetini iyice çekecek. Ondan sonra tadım testine geçeceğiz. Ve tatlımız bitti. Şerbetini de yeterince çekti.
Şöyle iç dokusunu da göstereyim size. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.